Yükümüz kadar ağır taşıdığımız sorumluluk. Emanetiniz kadar kıymetli bir amacımız var çünkü. En uzun yolculuklar küçük bir adımla başlamıyor mu hep? Koca koca çınarlar toprağa düşen minik bir tohumla can bulmuyor mu? En uzun gecelerden var mı ulaşamayan sabaha? Damla damla yağan yağmur değil mi nehirleri taşıran? Satır satır yazılmıyor mu her kitap? Hem oku değil miydi ilk emir? Peki neydi okumak? Bir mazlumun gözlerindeki çaresizlik okunamaz mı sence? Ya da küçük bir çocuğun yüzündeki mutluluk? Bir mağdurun kimsesizliğini okuyamaz mısın peki? Muhtaç kalmış bir insanın hüznünü okuyabilir misin?
Merhaba, ben Şanlıurfa Akçakale Kaymakamı Hamza Özer. Yaklaşık üç yıldır bu göreve atanmış bulunmaktayım. İlçemizin en büyük özelliği Suriye'ye komşu olması ve çok sayıda mülteci kardeşimizi barındırması. Yaklaşık ilçe nüfusumuz kadar mülteciye sahibiz. Daha önce bir çadır kent vardı ilçemizde. Türkiye'nin en büyük çadır kenti, yaklaşık otuz beş bin misafirimiz vardı. İlçe merkezinde ve köylerinde yaşayan yaklaşık yetmiş bin Suriyelimiz vardı. Sağ olsun çadır kent zamanımızda Hasene'nin çok büyük desteklerini gördük. Gerek kurban bağışları, gerek gıda yardımları, gerek hijyen paketleri olsun desteklerini hiçbir şekilde bizden esirgemediler. Mülteci kampımız kapanmasıyla birlikte mültecilerimiz şehir merkezine yerleştiler. Kamp kapandıktan sonraki süreçte de Hasene Derneğimiz hiçbir şekilde desteğini kesmeyerek, hatta desteklerini arttırarak kimi zaman dört bin gıda kolisi, kimi zaman iki bin gıda kolisi ayrı ayrı zamanlarda dağıtarak üç yıl boyunca toplam yirmi bin gıda kolisi dağıtımını kendileriyle birlikte gerçekleştirdik. Aynı zamanda her kurban bayramında kurban bağışları, ihtiyaç sahiplerine kurban etlerini hep birlikte ortak bir şekilde ulaştırdık. İhtiyaç sahipleri vatandaşlarını tespit ederken Türk-Suriyeli mülteci ayrımından ziyade ihtiyaç sahibi olup olmadığına bakıyoruz. Yardımları yapacağımız kişiyi önceden tespit ediyoruz. İhtiyaçlıysa kayıt altına alıp imza karşılığı gıda yardımını, hijyen paketini veya herhangi bir yardımı kendilerine ulaştırıyoruz. Burada amacımız Türk veya Suriyeli olması önemli değil, önemli olan ihtiyaç sahibi olması. Pandemi sürecinde ne istediysek gıda kolisi, hijyen seti sağ olsunlar en büyük destekçimiz oldu. Kendilerine bu yaptıkları yardımlardan dolayı ilçemiz ve halkımız adına teşekkür eder, saygılar sunarım.
Eller çok olunca yük hafifliyormuş tabii. Siz kıymetli bağışçılarımız sayesinde Türkiye'de ve dünyanın neresinde yaşıyorsa yaşasın, mazlum ve mağdur olan her kimse Hasene Derneği olarak onların yanı başındayız ve yardımlarımızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Ama yetmez. Gidilecek daha nice yollar, çalınacak daha nice kapılar var. Çünkü bir nasihat hep yanı başımızda.